Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Sizlere yumuşacık pamuk gibi pizza poğaça tarifimizi paylaşmak istedim. E, malzeme listemiz hamuru için olan malzemeler bunlar. iki adet yumurtanın akı hamurun içerisine, sarıları kenarına, tuz, şeker, ayçiçek yağı, ılık su, e, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı un koydum ama tabii ki daha ilave edeceğiz ve bir pakette kuru mayamız var. Şimdi derin kap içerisine suyu ılık hale getirmiştim evvelinde. Suyu koyduktan sonra bir paket kuru mayayı koyuyorum. Bir yemek kaşığı dolusu şekeri de koyduktan sonra şöyle bir karıştırdım. Geriye kalan malzemeleri koyuyorum. Ayçiçek yağı, yoğurt. Yumurtaların sarısını ayırıyorum kenarına sürmek için. Aklarını içerisine ilave ediyorum. Biraz sarısı kaçtı ama zaten bir adet yumurta sarısı da kenarlarına sürseniz yeterli olacaktır. Bir su bardağı un ve unun da üzerine tuzu koydum. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci su bardağı unu da koyduktan sonra şöyle hamuru yoğurmaya başlıyorum ki hamur ne kadar katı veya cıvık onu elimle test ediyorum. Tüm malzemeleri de aynı zamanda birbirine karıştırmış oluyorum. Tuz vesaire bir yerde kalmasın. Hamuru da bu arada güzelce yoğuralım. Cıvık hala gördüğünüz gibi bir su bardağı un yanıma hazırlamıştım. Yarısını koyuyorum. Tekrardan şöyle yoğurmaya devam ediyorum. Hamur biraz cıvıksı olacak. Tabii ki çok da cıvık olursa hamuru hak edemeyebilirsiniz. Ama çok sert olursa da poğaçalarınız taş gibi sert olacaktır. Gördüğünüz gibi dokusunu bu şekilde sizlere test ettim ve dibinden de kabın dibinden de ayrılıyor. beş on dakika kadar da yoğurmuştum. Mayalanmaya bıraktıktan sonra üzerine koyacağım malzemeleri gösteriyorum sizlere. Kaşar rendesi, domates, kekikli domates, biraz kekik serpiştirdim. E, kıl biber, acı olandan değil tatlı olan, e, sucuk ve zeytin kullanıyorum, siyah zeytin. Sizler beyaz peynir vesaire başka malzemelerde kullanabilirsiniz. Ve hamurumuz yarım saat bir saat içerisinde oda sıcaklığına göre de değişecektir. Mayalandı gördüğünüz gibi. Hamur açma tahtasının üzerine un serpiştirdim. Hamuru şöyle havasını alıyorum. Toparlıyorum. Yine e, cıvıksı bir hamur olduğu için e, undan da yardım alaraktan hamuru toparlıyorum tekrardan. Hamuru yuvarlak hale getirdikten sonra artık kesmeye başlıyorum. Önce dört adet, sonra aralarından da e, üç parçaya olacak şekilde, yani toplamda on iki adet ben beze elde ettim. Biraz poğaçalarım büyük oldu. Sizler on beş on altı adet, on yedi on sekiz adet bile bu malzemelerden poğaça çıkartabilirsiniz.
Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum ve tepsi mayası yapıyorum. Şöyle yirmi dakika hatta yarım saatte gayet de güzel, yeterli olacaktır. Ve tepsi mayasını da yaptıktan sonra gördüğünüz gibi poğaçalarım biraz daha böyle kabarmıştı. E, geniş, arkası geniş olan bir su bardağı ile ve e, hamurdan da daha rahat ayrılsın diyerekten çay tabağına ayçiçek yağı koymuştum. Gördüğünüz gibi bardağın e, alt taban kısmını yağın içerisine batırıp poğaçaların üzerine de bakın bu şekilde batırıyorum ki şöyle sağa sola bu şekilde e, kımıldataraktan da e, poğaçalardan rahat ayrılacaktır. Zaten yağlı olduğu için de yapışmayacaktır. Hepsini hazırladım. Ve kenarlarına da iki adet yumurtanın sarısını sürüyorum. E, dediğim gibi tekrardan hatırlatıyorum, o kısımları atlayanlar veya kaçıranlar için, e, dinlemeyenler için. iki adet yumurta sarısı değil de bir adet yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben e, hep yumurta sarıları ziyan olmasın diyerekten bir hayli yoğun vaziyette sürdüm. Yani bir adet yumurta sarısını üzerine sürebilirsiniz. E, hem sarısını hem bütün olarak bir yumurtanın tümünü içine ve bir adet yumurtanın da akını yine hamura koyabilirsiniz. Açıklamalara yazarım ben. Ve dolu dolu kaşar rendesini çukurların içerisine yerleştiriyorum. Kaşarları çok etrafa dağıtmayalım çünkü kaşarlar çabuk eriyip ve sonrasında da yanacaktır. Poğaçalarınız pişene kadar o kısımlar siyahlaşacaktır. Mümkün olduğunca yuvarlakların içerisinde kalsın. Doğramış olduğum e, sivri biberleri, kıl biberleri yerleştiriyorum. Ve e, siyah zeytinleri yerleştiriyorum. Sizler göz tahmini olarak, yani miktar vesaire ben e, sizlere hani anlatırken şu anda açıklamıyorum. Sizler çukur kısımları e, sığacak şekilde tahmini miktar koyabilirsiniz tüm malzemelerden. Şöyle bir adet e, sucuğun yarısını yerleştiriyorum. Ve kekikli domatesleri de yerleştiriyorum. Kekik de domatese ayrı bir lezzet veriyor. Daha başka videolarda mesela arkadaşlarım E, salçalı su hazırlıyorlar kaşarları koymadan evvel. Hiç gerek yok. Poğaçaların ıslanmasına gerek yok. E, bu şekilde daha pratik, daha kolay ve çok da daha lezzetli oluyor. Isınmış olan fırına göndermiştim. Gördüğünüz gibi e, nar gibi de fırında pişti ve yumuşacık. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra ama hala da sıcakken sizlere şöyle en son sunum aşamasını gösteriyorum. Tabii ki çok da bastıramıyorum ki çünkü hala poğaçalarımız sıcak ve bastırdıkça da içine göçüp hamur olacaktır. Bu yüzden sizler tamamıyla soğuduktan sonra veya ılık hale geldikten sonra da yiyebilirsiniz. Şöyle dikkatlice bastırdıktan sonra sizlere dokusunu tabii ki test ediyorum. E, ve şöyle de bölüyorum ki hala dediğim gibi sıcak olduğu için kaşarlar da erimiş vaziyette, mükemmel. Şöyle sizlere daha yakından göstereyim. Bakın hamurun dokusuna bakın. Ne kadar süngerimsi, ne kadar pamuk gibi yumuşacık. Kesinlikle hamur değil. E, bir hayli de böyle poğaçalarım büyük yaptığım hal tepsiye de haliyle e, zor sığdığı halde gördüğünüz gibi e, kalın poğaçalarım oldu. Buna rağmen kesinlikle hamur olmadı. Ve bu arada resimler bölümüne geçtim. Ben videomun sonuna geldim demektir. Bana destek için sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi, sormak isteklerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Sizden ricam, biliyorsunuz ki emek veriyoruz. Emeklerimize saygı için videomdan izledikten sonra veya izlemeden en başında like atalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.